Suçunu bilmiyordum. Ne yapsam da seni sevdiğimi sen bilmiyordun, anlamıyordun. Ne kadar suçlar işlemişsin, ne kadar günahlar, hiçbirinin farkında değildim. Zaman öyle bir acı zamana geldi ki, ah dediğimde bir an sırtımda hançerini gördüm. Düşüverdim meydana. Baktım, baktım, tanıyamadım seni. Ellerini bulamışsın kana, avuçlarına dolmuş kan. Zaman içinde ne yaptıysam senin için yaptım. Ömrümü seni sevmekle her gününü geçirdim. Ya ellerimi açtığımda, her ibadetimde seni diledim. İsmini zikrettim, mutluluğunu diledim. Ya sen ne yaptın bana? Hak edecek bu ölümü ne yaptın bana? Döndüm yönümü, saplanan hançer çıkmıyor. Bırak kalsın öyle, bırak. Bırak. Şiir yazan ve okuyan Hasan Aksu.